Bak delikanlı, 13 sene birbirimizi sevdik. Elini tutamadım, elini. Böyle çekindik birbirimizden. Biz böyle aşk yaşadık. Şimdi ikinci gün çıkıyorlar, üçüncü gün sarmaş dolaş. Yok, bu aşk değil. Böyle aşk olmaz. Aşk nedir biliyor musun? Aşk sevdiğine dokunamamaktır. Aşk sevdiğine ulaşamamaktır. Aşk sevdiğini öpmeye bile kıyamamaktır. Aşk sevgidir. Aşk saygıdır. Aşk asla yararlanmak değildir. Aşk asla faydalanmak değildir. Aşk buradadır. Aşkını gördüğün zaman kalbin çarpar. Ayakların yerden kesilir. İçine cız diye bir sızı düşer. Özlersin onu, gece rüyalarına girer. O kadar seversin ki gözün kör olur, hiçbir şey görmez ondan başka. Etrafında kimseyi